Merhaba arkadaşlar, Geometri İlacı T Y T A Y T Soru Bankası'nın sorularını çözmeye devam ediyoruz. Konumuz doğru analitiği. Test sekiz birinci soruya geldik. Soruya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sorumuza geçelim. Birim karelik kağıtta A noktası veriliyor. Buna göre B noktasının ordinatı ile C noktasının apsisinin toplamı kaçtır diye soruluyor. Şimdi buradaki A noktasının koordinatları bize verilmiş. Eksi ikiye bir arkadaşlar. Buradan C'ye ve B'ye ulaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Ee, B noktasına, buradaki A noktasından B noktasına ulaşırken e, öncelikle yukarıya doğru bir, iki, üç, dört birim gidiyoruz arkadaşlar. Yukarıya gittiğimizde y ekseni boyunca yukarıya gittiğimizden dolayı dört birim artması gerekiyor. Buradaki biri ben dört arttırdığım zaman beş olarak bulurum. Yani B'nin ordinatı burada arkadaşlar beş olur. Neden? Buradaki A noktasını dört birim yukarıya doğru kaydırdım arkadaşlar. Yani ordinatını kaydırmış oldum. dört birim arttırmış oldum. B noktasının ordinatı beş olarak bulundu. E, apsisine gerek var mı? Gerek yok arkadaşlar. Şimdi gelelim C noktasının apsisine. Bunun için de bu A noktasını sola doğru arkadaşlar yatayda bir, iki, üç birim kaydırdığımda B nok- C noktasının hizasına geliyorum bakın. O zaman da apsisini kaç arttırmam şey azaltmam gerekiyor? Y ekseni, X ekseninde sola gittiğim için üç birim azaltmam lazım. Eksi ikiden üçü çıkarttığım zaman eksi beş olur. İşte C noktasının apsisi burada eksi beştir arkadaşlar. Ordinatına gerek var mı? Gerek yok. B noktasının ordinatı beş. C noktasının apsisi ise eksi beş. İkisini topladığımızda sonuç sıfır olarak bulunur. Doğru yanıt burada C şıkkı olacaktır. Geldik ikinci sorumuza. Burada ne isteniyor benden? K L uzunluğu kaçtır diyor. Arkadaşlar buradaki A ve C noktasını birleştiriyorum. A B C üçgeninde K L uzunluğu orta tabandır. Çünkü orta noktaları birleştiren doğru var. A C uzunluğu bulursam K L'yi de bulurum. Hemen A C'yi bulalım arkadaşlar. İki noktanın arasındaki uzaklığı bulurken kök içerisinde x bir eksi x iki veya tam tersi x iki eksi x bir olabilir. beşten biri çıkartıyorum, karesini alıyorum. Daha sonra y iki eksi y bir olabilir. İşte ya da y bir eksi y iki olabilir. Karesini aldığım için fark etmiyor. yediden üçü çıkarttım ve karesini aldım arkadaşlar. İçeride dördün karesi artı üçün karesi. Yani sonuç arkadaşlar buradan bakıyorum. Hayır, burası dört olacak. yedi eksi üçten dört geliyor. E, dört kök iki olarak bulunacaktır. Bakın A C uzunluğu bulduk. E, orta tabandan bunun yarısı ne yapar? iki kök iki yapar. K L uzunluğu iki kök iki oluyor. Doğru yanıt burada B şıkkı olur arkadaşlar.
Geldik üçüncü sorumuza. Şekilde O noktası A B C D E F düzgün altıgeninin ağırlık merkezidir. Buna göre A noktasının apsisi e, kaçtır diye soruluyor. Evet, şimdi burada ağırlık merkezi dediğine göre ağırlık merkezi ne demek düzgün altıgende? E, simetri eksenlerin kesim noktası diyebiliriz. Yani ya da köşegenlerin kesim noktası, uzun köşegenlerin kesim noktası da diyebiliriz arkadaşlar. Simetri merkezinde aynı zamanda e, buradaki O noktası D'ye ve A'ya eşit uzaklıktadır. Yani şuradaki uzunluklar birbirine eşittir arkadaşlar. Şimdi düzgün altıgende bir iç açı kaç dereceydi? Dış açı kaç dereceydi? Bunu nasıl buluyorduk? Önce buradan başlayalım. Dış açısını bulurken üç yüz altmışı altıya bölüyorum. altmış dereceyi buluyorum. İç açısı kaç derece oluyor? yüz yirmi derece oluyor. Bakın arkadaşlar, E noktasından dik indiğimde bu indiğim dik ordinattan dolayı kaçtır? iki kök üçtür. Değil mi? Çünkü E noktasının ordinatı şurada nedir? iki kök üçtür. O yüzden indim bu dik iki kök üçtür. Şimdi ben bir iç açısını kaç derece bulmuştum? yüz yirmi. Şu A D uzunluğu bu düzgün altıgenin uzun köşegenidir. Aynı zamanda açıortayıdır. Şurayı altmış altmış böler arkadaşlar. Böldü. Burada otuz altmış doksan üçgeni oluştu. Şimdi altmışın karşısı iki kök üç ise otuzun karşısı kaç olacaktır? iki olacaktır. Bunu iki katı da e, doksanın karşısına verir. Yani dört olur. Bir kenarı dört oldu bakın. İşte arkadaşlar şu A D aynı zamanda uzun köşegendir. Uzun köşegen düzgün altıgende bir kenarın iki katıdır. Bir kenar A iken uzun köşegen iki A'dır arkadaşlar. Yani buralar dört dört oluyor. Şu A O uzunluğu dört, O D uzunluğu da dört olmuş oluyor arkadaşlar. A noktasının apsisi bu durumda eksi dört oluyor. Ordinatı da sıfır. Benden bu apsisi istiyor. Doğru yanıt D şıkkı arkadaşlar. Geldik dördüncü sorumuza. Dik koordinat düzleminde verilenlere göre A B kaç birimdir demiş burada. Şimdi burada ben farklı bir çözüm yapacağım. Arkadaşlar B noktasından x eksenine paralel çiziyorum. Bakın x eksenine paralel çiziyorum. Şöyle çizebilirim. A noktasından da y eksenine paralel çiziyorum. E, bu paralelleri çizdiğim zaman çizdiğim zaman şurası doksan oluyor mu? Şöyle paralel çizdiğim zaman oluyor. Bu doksan ise şurası da doksan arkadaşlar. Bakın şöyle paralel. Yani şuradaki açı doksan derece oluyor arkadaşlar. Şurası dik üçgen oluşuyor. Yöndeş açılardan şu açı kaç derece oldu? otuz derece oldu. Ee, burada otuz altmış doksan üçgeninden arkadaşlar ben yararlanabilirim. otuz altmış doksan nerede? Şurada bakın. Burası altmış derece oldu. Şimdi A noktasının apsisi iki kök üç. B noktasının apsisi de arkadaşlar şurada bakın yazacak olursak beş kök üç. Şu uzunluk ne yapmış oldu? beş kök üçten iki kök üçü çıkartırsak üç kök üç yapmış oldu. Yani dik üçgenin, dik üçgeni belirteyim bakın. Şuradaki dik üçgenin otuzun karşısındaki kenarı üç kök üç olarak bulundu. Tamam. altmışın karşısı üç kök üç ise otuzun karşısı nedir? üçtür. otuzun karşısı üç ise doksanın karşısı yani hipotenüs uzunluğu kaçtır arkadaşlar? Bu üçün iki katı altıdır. Benden de A B uzunluğu soruyor arkadaşlar. Cevabımız burada A şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, sorunun başında bu soruyu farklı yoldan yapacağım demiştim ya. Yaptım. E, farklı olmayan tarafı ne? Şu arkadaşlar. Aslında ben soruyu hafiften uzattım. Şunu yap- yapacaksınız aslında. Buradaki A noktasından aşağıya dikimi iniyorum. B'den aşağıya dikimi iniyorum. Apsisleri şöyle belirliyorum. Yazıyorum yani. Burada bir dik yamuk oluşturdum. Görüyor musunuz? Evet. B noktasından şuraya dikimi çiziyorum. Dik yamukta dik çizmiş oldum. Yöndeş açılardan yine otuz. Burası altmış arkadaşlar. Ee, buradan şu uzunluk üç kök üç olduğuna göre beş kök üçten iki kök üçü çıkarttık. Burası üç kök üç oldu. Burası üç oldu. Burası altı oldu. Aslında soruyu direkt buradan yapmak gerekiyordu. Ben biraz önce şöyle şöyle diye uzattım arkadaşlar. Eksenlere paralel çizerek yine aynı şey sayılır. Bu şekilde daha sade bir çözüm oluyor. Bunu göstermek istedim sizlere. Geldik beşinci soruya arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde verilenlere göre D bir doğrusunun eğimi kaçtır? Tamam. D bir doğrusunun eğimi deyince öncelikle pozitif yönde yaptığı açı, x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açıyı belirlemek lazım. O açı neresi? İşte burası. Ona alfa diyelim arkadaşlar. Burada bir üçgen var. Bu üçgenin dış açısı yüz beş derece. Bakınız burada yüz yirmi var ya. Burası da arkadaşlar iç açısı oluyor. Yani altmış derece burası. İç açıların toplamı dış açıyı veriyordu. O zaman e, şu açımızda alfa kırk beş derece olacaktır burada. kırk beş ile altmışın toplamı ne yapar? Bakın dış açıyı verir, yüz beşi verir. O yüzden alfa açısı burada kırk beş derece. Peki D bir doğrusunun ben şu an neyini bulmuş oldum? Eğim açısını. Bakın bu eğim açısıdır. Peki eğimi nasıl buluyoruz? Buluyoruz. Bu açının tanjantını alarak eğim eşittir tanjant kırk beş. Yani tanjantını alarak tanjant kırk beş kaçtır? birdir arkadaşlar. Doğru yanıt B şıkkı oluyor. Yani eğimi bulmuş olduk. Geldik altıncı sorumuza. A B C D dikdörtgenin çevresi yirmi dört birim olarak veriliyor. Buna göre A noktasının ordinatı kaçtır? Şimdi doğrumuza bakıyoruz. Y eşittir dört x doğrusu orijinden geçiyor. Şu dört neyi veriyor? Eğimi veriyor. Doğrunun eğimi. Tamam mı? Eğim demek ne demek arkadaşlar? Burada pozitif yönlü yaptığı açının tanjantı demek. Yani eğimi burada dört.
Şimdi şuradan C noktasının olduğu yerden aşağı doğru, yani B C kenarını devam ettiriyorum aslında. Şöyle dikimi devam ettirdim bakın. Burada bir dik üçgen oluştu. Bu karşı dik kenarın komşu dik kenarı oranı dörtmüş arkadaşlar. Buraya ben dört K dersem buraya K diyebilirim. Şu kenar da o zaman K kadar olacak. Burası zaten eşit verilmiş K. Buraya K dedim. Şuradaki uzun kenarda üç K olmuş oldu. Bunu karşıya alıyorum. Burası da üç K arkadaşlar. Dikdörtgenin uzun kenarı üç K, kısa kenarı K oldu. Bakın ne yaptım ben arkadaşlar? Buradaki y eşittir dört x doğrusunun eğim açısından yararlanarak, yani tanjantından yararlanarak burada arkadaşlar karşı bölü komşu hipotenüsü veriyor, şey, eğimi veriyor dedim. O yüzden burası dört K, burası K olmalı. Çünkü arkadaşlar eğimin dört olması gerekiyor. dört K bölü K eşittir dört ya arkadaşlar. Ondan dolayı buraya dört K, buraya K dedim bakın. Daha sonra e, burası K olduğuna göre şu D C uzunluğu da K oldu. Burası da K oldu. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Bakın şuraya üç K kaldı. Şurası K olduğu için. E, kısa kenarlı uzun kenarı bulduk. Şimdi çevresini K cinsinden bulacak olursak kısa kenarlı uzun kenarı toplayıp iki ile çarptığımda ben çevresini buluyorum. Çevresinde burada yirmi dört demiş. Tamam. Burası ne yapıyor? sekiz K yapıyor. yirmi dörde eşit. sekize sadeleştirirsem K sen kaçsın? üçsün. A noktasının ordinatı da arkadaşlar o zaman kaç olmuş olur? K üç olduğuna göre bunun ordinatı e, sıfıra üç diyorum. Ordinatı üç olmuş oluyor. Doğru yanıt C şıkkıdır. Geldik yedinci sorumuza. Dik koordinat düzleminde A B noktalarından geçen doğru ile x ekseni arasındaki dar açının ölçüsü kaç derecedir diye soruluyor. Evet, bu iki noktadan geçen doğrunun eğimini bul, bir bulalım. M, A, B. A B noktalarından geçen doğrunun eğimi y iki eksi y bir bölü x iki eksi x birden bulunabilir. Hemen yapalım. beş eksi eksi iki bölü bir eksi eksi altı. Ne yaptık? Bu taraftan bu tarafa doğru çıkarma yönü belirledik. yedi bölü kaç bulunuyor? yedi, yani eğimi bir oluyor. Bakın arkadaşlar, eğimi bir demek ne demek? Tanjant alfa eşittir bir demek. Hangi açının değeri arkadaşlar da dar açının değeri tanjantta birdir? kırk beş derecenin arkadaşlar. Tamam mı? İşte bu doğru x ekseni ile kırk beş derecelik açı yapıyor. O yüzden tanjant kırk beş yani eğimi bir olmuş oldu. Bizden ne isteniyordu? Bu doğrunun x ekseniyle yapmış olduğu dar açının ölçüsü. Yani şuradaki kırk beş derece istiyor. Doğru yanıt C'dir. Peki diyeceksiniz ki x ekseniyle dar açının ölçüsünü sormuş ya bize. Geniş açısı var mı? Evet var. X ekseniyle bir de bu doğru geniş açı yapıyor. Ama biz arkadaşlar dar olan açıyı arıyoruz. Cevabımız kırk beş olmuş oldu. Geldik sekizinci sorumuza.
Şekildeki A B doğrusu D doğrusunun A B doğrusu ile D doğrusunun kesim noktası aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki A B doğrusunu devam ettirdiğimde D doğrusunu şöyle bir yerlerde kesecektir arkadaşlar. Tamam mı? Buradaki e, kesim noktasını istiyor. Bu kesim noktasının ordinatını aslında biz biliyoruz. Ordinatı buradaki değerdir. dörttür. Şıklara baktığımız zaman hepsinin ordinatı dört, dikkat edersiniz. Herhangi bir şıkkı eline, eliye, eleyemiyoruz. Burada ben benzerlikten yararlanmak istiyorum. Bakın burada kelebek var. Paralel doğrulardan dolayı bakın kelebeği görüyorsunuz. Hemen sarıyla şöyle belirtiyorum. Burada bir kelebek söz konusu. Burası üç birim, burası ise bir birim. Ee, o zaman arkadaşlar burası iki birimse yukarısı şurası kaç birim olacak? Bakın e, K'ya üç K durumu söz konusu olduğu için burası altıdır. Yani bu noktanın apsisi altı olmuş oluyor. altıya dört noktasıdır. Doğru yanıt D şıkkıdır arkadaşlar. Başka nasıl yapabiliriz? Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bu doğrunun üzerindeki şuradaki noktanın önce koordinatını yazıyorum. Bakın biraz önce e, şu an soruyu yaptık. Yaptık. Ben yine de siliyorum şurayı daha rahat anlaşılsın diye. İkinci bir yoldan anlatmaya çalışacağım. Şimdi bu doğru gitti gitti gitti. D doğrusunu burada kesti. Dedi ki bu doğrunun ordinatına bakıyorum burada dört. dördü yazdım. Peki apsisi kaç bilmiyorum. X diyelim. Şuradaki apsisi arkadaşlar ne olsun? X olsun. Şimdi burada şu doğrunun eğimi kaç? Şu A B doğrusunun eğimi kaç? Karşı bölü komşudan bir bölü ikidir arkadaşlar. Eğimi yani tanjant alfası, şuraya ben alfa dersem aynı zamanda bu eğim tanjant alfa arkadaşlar bir bölü ikidir. Eşittir diyorum arkadaşlar. Eşittir. Karşı bölü komşu, büyük dik üçgenden yararlanıyorum. Karşısı burası dört birim biliyorsunuz. dört hop yazdık. Peki şurası kaç birim arkadaşlar? Oraya da A diyelim bak. Şuraya A diyelim. A eşittir buradan sen sekizsin. E burası iki birim olduğuna göre A da sekiz olduğuna göre sekizden iki çıkarttığımızda geriye kaç kalıyor? altı kalıyor. O yüzden burası altı oluyor. X'ten altısın. Bu da ikinci bir yol arkadaşlar. Bunu da yapmak istedim. Farklı bir yol daha var mı? Var arkadaşlar ama gerek yok. O yollara girmek istemiyorum. Doğru denkleminden falan yapılabiliyor. Aklıma sorularda birçok yol geliyor da bazen hangi yoldan yapacağım arkadaşlar şaşıyorum. Sizleri düşünerek diyorum ki bu öğrenciler hangi yolu burada düşünebilir en kısa yoldan diye o yoldan yapıyorum. Aslında birçok yol aklıma gelebiliyor sorularda. Fazla laf kalabalığı da yapmak istemiyorum sorularda. Şimdi geldik dokuza. Şekilde burada paralellikler verilmiş. Bu iki doğru paralelmiş. O B uzunluğu dört birim olduğuna göre B C doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Önce şu soruyu kendime soruyorum.
B C doğrusunun denklemini yazabilmek için ne gerekiyor? Eğim ve geçtiği bir nokta. Bu ikisi yeterli. Peki eğimini nereden bulacağım? Bakın paralellikten yöndeş açılar eşittir. Burası kırk beş derece. Hemen eğimini buluyorum. Eğim yani M eşittir tanjant kırk beş. Tanjant kırk beş kaç? bir arkadaşlar. Eğimi bir olarak bulduk. Şimdi bu doğrunun geçtiği nokta şu B noktasının apsisi kaç? dört, ordinatı sıfır. O zaman ben geçtiği noktayı biliyorum. dörde sıfır. Eğim de arkadaşlar burada bir. Noktası ve e, eğimi bilinen doğru denklemi şöyle yazılıyordu. Y eksi y bir eşittir m çarpı x eksi x birden yazılabiliyordu. y bir yerine buradaki sıfırı yazıyoruz. Y eksi sıfır eşittir. Eğim yerine bir yazıyorum. x bir yerine de buradaki dördü yazıyorum arkadaşlar. E, bu denklem nerede, nereden geldi bilmiyoruz hocam demeyin sakın arkadaşlar. <laughs> Her şeyi burada açıklayacak olursak işin içinden çıkamayız. Bildiğinizi düşünüyorum bunu. Buradan y eşittir x eksi dört olarak bulunuyor. İşte denklemi bulduk. Nerede var bu? E şıkkında var arkadaşlar. Hemen işaretliyoruz. Doğru yanıt E şıkkıdır diyoruz. Geldik onuncu sorumuza. Şekildeki D doğrusunun dik olan şey, şekildeki D doğrusuna dik olan ve orijinden geçen doğrunun denklemi aşağıda hangisidir? Bakın D doğrusuna dik olacak ve orijinden geçecek. O doğru nasıl bir doğrudur? Bakın orijinden geçen bir doğru çiziyorum şimdi. Çiziyorum, çiziyorum, çiziyorum. Şu an dik mi? Değil. Bak şimdi ne oluyor? Yavaş yavaş dik. Dik yaptım arkadaşlar bakın. Evet. Burada doksan derece var. İşte şu doğrunun denklemini istiyor. Sevgili arkadaşlar bu doğrular dik kesişiyorsa eğimler çarpımı ne oluyordu dik doğruların? Eksi bir oluyordu. Şimdi buradaki D doğrusunun eğimini bir bulalım arkadaşlar. Ee, nasıl bulacağız? Ee, şuradaki açının tanjantını bakın. Buradaki eğim açısı bak. Şu eğim açısının tanjantı bana lazım. Buraya alfa diyorum. Ama ben şuradakini önce bulacağım. Buradaki dik üçgende tanjant beta kaçtır? Tanjant beta karşı bölü komşu dik kenardan dört bölü on iki eşittir bir bölü üçtür. Bakın ben kimin tanjantını buldum? Buradaki beta açısının tanjantı. Peki bütünleri olan alfanın tanjantı kaç olur? Bunun tam ters işaretisi yani eksi bir bölü üç olur. Demek ki buradaki doğrunun eğimi şuradaki tanjant alfadan bulunuyor. Eğim bu arkadaşlar. Tamam. Pozitif yönünü yaptığı açının tanjantını bulduk. Yani eğimi eksi üç olarak bulduk. Peki bu doğrunun eğimine ben m bir diyeyim. Yani eksi bir bölü üç. Dik olan doğrunun eğimi ne olacaktır? Şuradaki doğrunun eğimi. Buna da m iki diyelim. Bu da üç olacaktır. Nereden bildik hocam derseniz m bir çarpı m iki eşittir eksi bir olması gerekiyordu. m biri ben eksi bir bölü üç buldum. Çarpı m iki eşittir eksi birden. Bakın işlemleri yaptığınızda m iki buradan üç çıkacaktır. Kolay bir yolu daha var. E, çarpımlar eksi bir olan sayılarda biri belliyse diğerini bulurken, mesela m ikiyi bulurken Bu ilk ifadenin tersinin eksilisi alınıyor. Bakın tersinin üç bölü bir oluyor. Eksi ise artı oluyor. Bakın üç oluyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Tamam. Bu doğrunun eğimi bulduk üç. Nereden geçiyor? Orijinden geçiyor. Orijinin koordinatları kaç? sıfıra sıfır. Bakın sıfıra sıfır noktasından geçen ve eğimi üç olan doğrunun denklemi. Y eksi y bir eşittir m çarpı x eksi x birden hemen yapabiliriz. Bakın sıfır sıfır yazıyorum x bir ve y yerine. Y eşittir üç çarpı burada x olmuş oluyor. Yani y eşittir üç x arkadaşlar. Cevabımız şıklara benzetecek olursak x sol tarafa atıyorum. A şıkkı buna uyumlu arkadaşlar. Şimdi burada bir hatırlatma. Bir, e, bundan önceki testlerde de çok karşımıza çıktı. Bir doğru orijinden geçiyorsa y eşittir mx türündendir. O zaman buradaki eğim bulmak kalıyor bize. Eğimi zaten üç diye bulmuştuk ya. Direkt burada bakın üçü yazdığınızda y eşittir üç x doğrusu böyle bulunuveriyor. Bu özelliği de kullanabiliriz arkadaşlar. Geldik on birinci sorumuza. Dik koordinat düzleminde A noktasının işte buradaki doğruya olan uzaklığı R türünden aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu A noktasının buradaki doğruya olan uzaklığı bulurken nasıl buluyoruz? Ee, L diyelim. O uzaklığı arkadaşlar biz L diyelim. L eşittir mutlak değer içerisinde. Bakın X gördüğüm yere R yazacağım. Şurada bakın X gördüğüm yere R yazıyorum. R kare oldu. Artı Y gördüğüm yere oraya da R yazıyorum. R kare oldu. Şuraya da bakın R yazdık. Artı bir de R kare sabitimiz var bakın. Mutlak içine aldık şimdi bunu. Ee, kök içerisinde payda da X'in katsayısı burada R, Y'nin katsayısı da R. R kare artı R kare katsayının kareleri toplamını alıyorduk. Kuralımız bu şekilde. Devam edersek mutlak değer içerisinde üç R kare bölü e, aşağıda da arkadaşlar kök içerisinde iki R kare oldu. Buradan L eşittir. Bakın mutlak dışına bu üç R kare nasıl çıkacaktır? Yine üç R kare çıkacak. Çünkü pozitif bir değerdir bu üç R kare. R kare olduğu için. Tamam. Bölü diyoruz. Bu dışarıya nasıl çıkar? R kare dışarıya arkadaşlar R olarak çıkacaktır. Ama kök iki burada duruyor. R'lerden birer tanesi şöyle sadeleşirse üç R bölü kök iki bulunur. Şıklara uygun olsun diye kök, kökünü paydayı kökten kurtaracak olursak pay paydayı kök iki ile çarparız, yani eşleniğiyle. üç kök iki R R bölü iki olarak buluyoruz. Şıklarımızda bunu sağlayan hangisi var bakıyorum burada. B şıkkı doğru yanıt olmuş oluyor. Geldik on ikinci sorumuza.
B C burada on iki birimmiş. A B C üçgen alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar şimdi bir üçgen alanı bulurken bize ne gerekiyor? Taban ve yükseklik, yani kenar ve o yüksek, kenara ait yükseklik gerekiyor. Şimdi burada on ikiyi biz biliyoruz. Bakın şu kenarı biliyoruz. Şöyle yapayım. B C kenarını on iki birim olarak biliyoruz. Peki buraya ait yüksekliği bulabilir miyim? Yani A noktasının B C'ye olan uzaklığını bulabilir miyim? Bunu nasıl yaparım? Şimdi buradaki doğrulara baktığımız zaman üç x artı dört y, üç x artı dört y, x ve y'nin katsayıları birbirine eşitse bu doğrular zaten paraleldir. Tamam mı? Ya da eğimlerine bakıyorsunuz arkadaşlar. Eğimleri eşitse paraleldir. Eğimleri aynı çıkacaktır. O zaman bu doğrular paralel arkadaşlar. Burada ee, yani iki doğru paralel olduğunu önce bir tespit etmek lazım. Burada sıkıntı yoktur umarım. Sonra C'lere bakıyoruz. İki doğru arasındaki şu H'ı bulur iken H eşittir diyorum. C'ler arasındaki fark eksi altı, eksi on dört. Farkı mutlak değerini almamız gerekiyor. Kök içerisinde de üçün karesi artı dördün karesi x ve y'nin katsayılarının kareleri toplamı. Bakın buradaki x ve y'nin katsayıları aynı olması gerekiyor şu formülü uygularken. E, mutlak içerisinde eksi yirmi bölü aşağısı beş çıkıyor. Eksi yirmi dışarıya, mutlak dışında yirmi çıkacaktır. yirmi bölü beşten yüksekliği bulduk. Yükseklik burada dört birimmiş arkadaşlar. Artık A B C üçgen alanını bulabilirim. Taban uzunluğu çarpı yükseklik bölü iki eşittir yirmi dört birim kare arkadaşlar. Doğru yanıt B şıkkıdır. Bir testin daha sonuna geldik. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın.